Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz geçen çekip attığım videoda söylemiştim. Öbür kaleyle de ilgili bir video çekip paylaşacağım. Ee, biliyorsunuz şu andaki sahip olduğum kale şu anda bin ikideki efsane kale arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle parka çektik. Şu anda burada parkta kaldı arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, öbür videoda da ufaktan açıkladım. O yüzden fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle alt kaleyle buraya çektim direkt. Satışa sundum, şu anda satılmasını bekliyorum. Gerçekten efsane bir kale arkadaşlar. Bayağı geliştirdim, bayağı güçlendirdim kaleyi. Ee, hatta size şöyle ufaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi buluntular yine efsane arkadaşlar. Hepsi maksimum seviyede. Yıldız harabeleri neredeyse hepsi maksimum oranj seviyesine gelme düzeyinde arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim, hatta evrimleştirme gördüğünüz gibi çoğu neredeyse maksimum seviyede, yani oranja çıkmak üzere. Ee, bu şekilde arkadaşlar mıstığı da bayağı geliştirdik. Gördüğünüz gibi mıstık da şu anda bayağı güzel. Şu anda müdahaleyi dördüncü seviyeye çekebilmek için biraz daha azuriti lazım arkadaşlar. beş K'da. Onun haricinde gördüğünüz gibi okçular da bu şekilde yükselttik. Dediğim gibi kale bayağı efsane arkadaşlar. Şöyle göreyim, göstereyim size. yüz otuz sekizinci seviyede şu anda devasa heykel arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yüz otuzuncu seviyede okçularımız var. En güzel yanı da şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canavar becerileri bayağı bir iyi arkadaşlar. Bayağı bir üst seviye çektim burada da. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok efsane bir şekilde arkadaşlar. Öbür kalede eksik yanı bu işte. Şu canavar şeyi mesela becerileri, o size gösterdiğim, onun seviyesi biraz düşük orada. Ee, biliyorsunuz videoda ufaktan anlattım arkadaşlar. Ee, şey yaptım, öyle ilgili dedim bir video çekeceğim diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şurada bir sos saldırısı attım mesela ama kötü yanı neydi? Çok fazla T bire sahipti arkadaşlar. Mesela burada gerçi bu B P'deki bir oyuncuya sos atmak her baba yiğidin harcı değil. Şöyle göstereyim. Ee, T biri fazla olduğu için en çok kaybı zaten T birden verdi burada. Yani T bir asker seviye, düşük seviyedeki asker olmasaydı büyük ihtimal yüksek seviyedeki askeri kaybedecekti arkadaşlar. Ee, şurada gördüğünüz gibi A M K'ya bir saldırı. K S'deydim arkadaşlar o zaman. İşte orada o bayrak mevzusundan dolayı kızdım, oradan çıktım, buraya geldim. Direkt ve satışa sundum burada. Gördüğünüz gibi yine A M K'da bir kale. Bu oyuncuyu ben rahat size söyleyeyim dört kere beş kere sıfırladım komple. Göreceksiniz zaten öbür raporlarda da. Ama bazı raporları sildim. Ee, gördüğünüz gibi burada da şu kalkan düşürmüştü. Direkt çaktım altmış yedi K burada direkt otomatikman kaybetti arkadaşlar. Onun haricinde şöyle aşağı doğru inelim. Şurada bu da A M K'nın şeyi arkadaşlar, alt e, ittifakı. Bu da bir saldırı düzenledi benim alt kaleye. O zaman savunma yapmıştım burada. Yakaladım. Ee, burası da gerçekten efsane arkadaşlar. Bakın şurada göstereyim. Hatta bunun ilki nerede de durun bir bakayım. Ah, burada. Bakın arkadaşlar, yani çok iyi bir B P'ye sahipti. elli beş yani altmış e, M'ye yakın bir B P'ye sahipti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk başta bir sos saldırısı yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Bu şekilde gördüğünüz gibi düşük seviyede hiçbir askere sahip değil. Hepsi T dokuz, T on ve T on üstü arkadaşlar hepsi. Gördüğünüz gibi burada ilk başta bir sos attım. Sos attıktan sonra direkt otomatikman sıfırlamaya gittim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine bir saldırıda üç yüz altmış K kaybediyor şurada. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bir tane daha çaktım. Direkt otomatikman sıfırladım. Şöyle göstereyim size. Burada mesela takviye geldi arkadaşlar. Takviye geldiği için burada otomatikman geri çektim E, saldırıyı. Çünkü fazla asker kaybetmek istemedim. E, şöyle göstereyim. Ufak tefek saldırıları da bu şekilde yapın arkadaşlar. Mesela e, bununla ilgili gerçi bir video çekip paylaşırım. Çoğu insan bunu bilmiyor arkadaşlar. Yaptığım zaman gördüğünüz gibi karışık yapıyor. Mesela T e, seviyedeki bir seviyedeki mesela T on ikiyi gönderdiğiniz, gördüğünüz gibi gönderiyorum. Mesela T on'la karıştırıp gönderiyorum. Çünkü bu şekilde olduğu zaman T on iki kaybınız olmuyor. T on kaybınız oluyor direkt. Burada da gördüğünüz gibi yine otomatikman bir takviye falan geldi. Bayağı direkt geri çektim. Çünkü Nika diye biri var. Gerçekten max seviyede bir kaleye sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da otomatikman sıfırladık bunu. Ee, onun haricinde ne yaptık? Archangel buna da sağlam çaktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın buna da üç ke-, üç kez de buna çakmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada otomatikman bu son saldırıydı herhalde. yüz yirmi, gördüğünüz gibi iki yüz kırk iki K var. yüz elli bir K'yı direkt otomatikman kaybetmiş. Şöyle göstereyim hemen. Onun haricinde şuna bir bakalım. Burada direkt sos attım arkadaşlar. Çünkü takviye olup olmadığını tam emin değilim. Bir de asker kaybedip güç kaybetmek istemedim. Otomatikman sos atayım dedim. Ee, çünkü gördüğünüz gibi yaklaşık otuz üç otuz dört K'ya yakın bir kayıp olacaktı yoksa. Şey yapmak istemedim direkt, hani güç kaybı olsun istemedim kalede. O yüzden direkt ilk başta sos attım, sonra temizledim arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş K otomatikman asker kaybetti. Şöyle göstereyim size. Ee, ve de bu öbür başka bir vuruş. Gördüğünüz gibi seksen yedi K kalmış. Yani seksen yedi bin asker bir saldırı daha attım. Direkt otomatikman yetmiş K daha kaybetti. Bu kaleyi de böylece sıfırladık arkadaşlar. Ee, bu da dediğim gibi öbür kaleydi. O dedim yani onu kaç sefer sıfırladım. Yine kalkan düşürmüştü. Tüm askerler orada bir saldırı attım burada. Gördüğünüz gibi yetmiş beş K direkt kaybetti. Sonra direkt hemen kalkan aldı orada kalesini. Ee, şurada bir saldırı daha yaptık arkadaşlar. Burada ekstra bu saldırı yaptım. Gördüğünüz gibi iki yüz yani üç yüz K'ya yakın asker kaybettim. Ee, şunu göstereyim size. Hemen aşağı doğru biraz inelim. Dur, neredeydi o? Şuradaydı. Heh. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Sos attım burada direkt otomatikman. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir asker vardı kalede. Sorun olan tek şey şuydu arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Şu gördüğünüz arşivde var ya, tek sorun buydu. Çünkü dediğim gibi gördüğünüz gibi maksimum seviyede kalesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de şeyde savunma ekipmanları da full arkadaşlar. Yani gerçekten şöyle göstereyim size, aşağı doğru biraz indirelim. Şöyle belediyeden alınan hasar azalışı.
Savunurken hasar arttırma neredeydi? Heh, bakın burada savunurken alınan hasar azaltıldı. yüzde yetmiş üç, yani yüzde yetmiş beşlik bir oran. Ee, savunurken hasar arttırma neredeydi bunda? Maksimum seviyede arkadaşlar. En üst seviyede. O yüzden bayağı bir sıkıntılı bu. Şöyle yukarı doğru bir kaldırayım biraz daha saldırırken. Savunurken hasar arttırma gördüğünüz gibi yüzde sekiz nokta iki oran. Gerçekten çok büyük oran. Onun haricinde de zaten gördüğünüz gibi max seviyede bir kale arkadaşlar. Buna ekstradan bu saldırıyı yaptım. Yani korktuğumu zannetmesinler korktuğumu. O yüzden ekstradan yaptım o saldırıyı. Zaten hani biraz kill aldım çıktım direkt oradan. Ee, gerçi o da kayıp verdi. Yani ortalama neredeyse e, ortalama bir kaybı. O da yaklaşık gördüğünüz gibi iki yüz seksen dört K O kaybetti. üç yüz K'ya yakında işte iki yüz doksan K'da ben kaybettim burada. Ama dediğim gibi direkt saldırdım ona, hiç korktuğumu anlamasın diye. Ha, bakın burada yine bunu sıfırladım arkadaşlar. Biraz önceki gösterdiğim vardı ya adam, onu sıfırladım. Burada direkt sos attım. üç kişi üç tane takviyesi vardı. Gördüğünüz gibi direkt sos attım burada arkadaşlar. Otomatikmen biraz saldırı düzenledim. Yine sıfırladım o kaleyi. Ee, onun haricinde ne yaptık? Bak şurada bir efsane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt sosu çaktım. Burada bir mi-, şey bir milyona yakın bir kayıp söz konusu oldu burada. Tabi sos atıp bırakmadık. Ne yaptık? Devamını da getirdik arkadaşlar. Sıfırladık onu da otomatikmen. Bakın savaşın geri kalanı burada raporların. Gördüğünüz gibi burada üç yüz K kaybetmiş. Burada da yüz doksan üç K kaybetmiş. Gördüğünüz gibi burada da sıfırladık arkadaşlar. Ee, burada bir kale daha var sıfırlanmış. Gördüğünüz gibi buna da direkt sos çaktım. Ortalama dokuz yüz elli bin kayboldu burada. Ee, bunu da direkt sıfırladık diyebilirim arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu da otomatikman sıfırladık. Ya dediğim gibi çok gerçekten çok kale var arkadaşlar sıfırladım. Ee, A M K'yı bayağı bir sarstım arkadaşlar. Yani öyle söyleyebilirim. Gerçekten anasını ağlattım diyebilirim tek başıma. Ee, iç savaş istediler. İç savaş olmasını işte tercih ettiler. O yüzden otomatikman biz de böyle iç savaşa doğru gittik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine bir sos saldırısı var. Ya gerçekten çok arkadaşlar sıfırladım yani. Çok sıfırladım çok. Bunu da sıfırladım otomatikman. Bunu da yani bayağı bir gitti bununla da. Şöyle göstereyim. Bu da gerçi Void Savaş'taydı. Kalkan düşürmüştü ama bunun kalesi de güzeldi arkadaşlar. Buna da çaktım bir sos. Güzel de sonuç aldık orada. İşte bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi e, çok kale sıfırladım orada. Yani bana kalsaydı oynardım, yani devam ederdim ama e, burada bir arkadaşımız var. bin iki yüz elli sekizde oynayan birkaç bir şey var. V P sağ olsun böyle takipçilerimiz de geliyor.
Burada da bir takipçi var. Gördüğünüz gibi diğer işgali başlıyor. Bakın şurada da atmış. Direkt otomatikmen yazmış. Beni sormuş burada mı diye. Kendisi de burada arkadaşlar. Onu da göstereyim. Ona da burada selam olsun. Ee, dediğim gibi otomatikmen Siege'deyiz arkadaşlar şu anda. Siege'deyiz şu anda. Ee, oraya geçtik. Onu da güçlendiriyoruz. Öyle ilgili bir video da çekip paylaşacağım arkadaşlar sizler. Dediğim gibi arkadaşlar yani o yüzden burayı gerçekten salmak istedim. Çünkü çok saçma arkadaşlar. Yani bakın size şöyle göstereyim. Birleşme niye olmadı, neden olmadı anlamış değilim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ittifak güç sıralamasına bakın arkadaşlar. Böyle bir bölgede kim oynamak ister ki? Kimse istemez. O yüzden salmak en iyisi dedim. İşte şu O N A ile şurayı birleştirmeye çalıştım K S'yi. Dedim birleştirseydik A M K'yı çok sıfırlardık arkadaşlar ama olmadı işte. Çünkü e, saçma sapan insanlar olduğu için işte sıkıntı yaşadık sürekli. O yüzden bu efsane kaleyi salmaya karar verdim arkadaşlar. Dediğim gibi kale şu anda satılık. Satacağız. Müşterisi çıkarsa, müşterisi olursa direkt otomatikman satacağız. Öbür yerden kaldığımız aktif yerden direkt yine devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, istekleriniz falan olursa dediğim gibi çekip e, yazın arkadaşlar yorumlara. Çekip paylaşmaya çalışırım. İsteklerinizi yerine getirmeye çalışırım. Şuradan direkt askerimizi de hemen alalım biraz. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Biliyorsunuz yarın istila var arkadaşlar. Belki istilaya giderken de bir video çekebilirim yeni kale nasıl diye. Ee, ama dediğim gibi kalede çok eksik vardı arkadaşlar. Öyle böyle değil ama Azurit çok fazlaydı. O yanı iyiydi. Direkt bazı yükseltmeleri yaptım. Onları şimdi söylemeyeceğim. Onları da yarın konuşuruz. Yarınki videoda ya da öbür gün çekeceğim videoda konuşuruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben iç savaşı gerçekten çok seviyorum ama aktif bölgeler olacak, aktif ittifaklar olacak. Yani tek başına savaşmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor. Bakın size göstereceğim biraz sonra. Bir rapor daha açacağım size. Bu şu anda size gösterdiklerim var ya, bunlar raporların yarısı bile değil belki yani. Gerçekten o kadar çok sıfırlamıştım ki bakın burada mesela alt okçular falan alıyorum gördüğünüz gibi. Niye öyle yapıyorum? Çünkü dediğim gibi karışık koyup göndermek en iyisi oluyor. Yani kaybınız o zaman fazla olmuyor, güç kaybınız. Bakın şöyle gireyim hemen. Şu yine buraya buluntuyu ayarlayalım. Ee, şuradan hemen sıralamadan girelim şuraya. Bakın şuraya gördüğünüz gibi hız saldırısı düzenledik. on dört kişi arkadaşlar, çok gecikme vardı. Şu anda gördüğünüz gibi altı tane takviye var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir üç yüz elli K kaybetti ama tabi olmadı. İstediğimizi bulamadık. Çünkü biz çok fazla asker kaybettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ha, dediğim gibi arkadaşlar şimdi aktif olmadığı zaman on dört kişi yani bir de özellikle şu kalenin olması arkadaşlar çok şey değiştiriyor. Şunun gördüğünüz gibi maksimum seviyede bir kale arkadaşlar.
Yani max artı max. Şöyle bakın, gökyüzü bahçesini göstereyim size arkadaşlar. Şuraya gökyüzü bahçesini görüyor musunuz? Minnettarlığı sıralamasını. Yani şöyle bir şey gerçekten söz konusu değil. Yani gelin de burada oynayın şimdi. Aktif olmayan oyuncular için de. Bakın gördüğünüz gibi dünya, yani küresel sıralamada şu anda üçüncü sırada. Şöyle bir baksak gördüğünüz gibi maksimum seviyede ve bu ne kadar harcamalı bir şey olduğunu herkes biliyor arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı ama maksimum seviyeye çekmiş arkadaş. Ee, neyse videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.